Sayın basın mensupları, bir süredir konuşulan ancak görüntüleri dün kamuoyuna mal olan alenileşen kötü bir olaydan bahsetmemiz gerekiyor. Maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Mersin Milletvekili Zeynep Gül Yılmaz, meclisin son günlerinde seçimlerin kazanılmasına dair kullandığı tabirlerle de kamuoyunda çok tartışılmıştı ve bir siyasetçiye asla yakışmayacak ifadelerle Mersin'de bir ilçeyi aldıklarını, büyükşehiri de o şekilde alacaklarını ifade edip kendi partisini de utandırmıştı. Maalesef dün alenileşen görüntülerle bu meclisin mensubu olan her birimizi emniyet güçlerimize karşı bir kez daha mahcup etmiştir. Bu konuda iki durum var. Bir tanesi olması gereken durum, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden biri Grup Başkan Vekili Bülent Turan, biri MKYK üyesi Şamil Tayyar olmak üzere birkaç sağduyulu ses Zeynep Gül Yılmaz'ın yaptığının kabul edilemez olduğunu, bir özür gerektirdiğini ifade ediyorlar. Bunları önemsiyoruz ve altını çiziyoruz. Ama İçişleri Bakanlığı adına İçişleri Bakan Yardımcısı Muhterem İnce, Mersin Valiliği'nin bir açıklamasını paylaşmıştır ki özürleri kabahatlerinden büyüktür. Orada elbette bir milletvekilinden bir milletvekilinin aracına yapılmış bir asılsız ihbar, plakanın yanlış olması ve burada yaşanmış olan bir takım aksilikler ifade edilebilir. Ancak sadece bunlar ifade edilip olayların buna bağlanması, böyle bir durumda bir milletvekilinin o tekrar etmekten utanç duyacağım adeta hakaretlerin, küfürlerin ve karşısındaki kişiyi aşağılayan o tavırlarını meşru görmektedirler. Özürleri kabahatlerinden büyüktür. Zeynep Hanım bir yanlış yapmıştır ama o yanlıştan büyüğünü dura düşüne Mersin Valiliğini de alet ederek İçişleri Bakanlığı yapmıştır. Suç İşleri Bakanı'nın her suçluyla birlikte çıkan fotoğrafı bu sefer adeta bakan yardımcısının o suçu işleyenle aynı fotoğrafı vermesiyle, o suçu meşru görmesiyle gece gündüz çalıştırdıkları, fazla mesai alamayan, hakları verilmeyen, 3600 ek gösterge hakları yıllardır kandırılan, her seçimde söz verilen sonra verilmeyen polisimize, kaskını yastık yapıp geceliğin orada yatan polisimize, her seferinde haklarının ödenmesiyle ilgili mecliste çağrı yaptığımız polisimize karşı çok büyük bir haksızlık olmuştur. Polis hata yapabilir, onun soruşturulma, gerekiyorsa kovuşturulma, gerekiyorsa cezalandırılma usulleri bellidir. Ama polise hakaret etmek, küfretmek, aşağılamak hiçbirimizin, hiç kimsenin haddine değildir. Bunun altını bir kez daha ısrarla çiziyoruz. Ve Muhterem İnce, Bu açıklamayı yapmadan önce bu konudaki videoyu paylaşan milletvekilimize her gün polise hakaret eden biri diyor. Bir tek polise hakareti yok, bu bir iftiradır. Ayrıca milletvekilimiz seçilmiştir. Atanmış Muhterem İnce'nin kendisiyle ilgili kullandığı dil haddi değildir. Ayrıca kendisi muhalefet partilerinin kendi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaptığı anayasaya göre ne komisyona gelebilirler ne genel kurula girebilirler. Muhalefet partilerinin kaliteli yasama anlayışı içinde göstermiş olduğu anlayışla, esneklikle komisyonlara gelip genel kurullara giren, konuşma hakkı olmasa da genel kurula katılabilen Muhterem İnce'ye şunu söyleriz. O genel kurulda hangi partiden olursa olsun milletvekilleri millet adına görev yaparlar. Atanmışlardır, seçilmişlerdir millet tarafından, buraya yollanmışlardır ve sizin gibi bir tek kişinin atadığı kişilerin olmayan meşruiyetleri buradaki vekillerde vardır. O vekile had bildirenin alnını karışlarız. Muhterem İnce, her kuşun eti yenmez. Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleriyle böyle konuşursan, bütçe toplantıları sırasında bu salona girmek ya da herhangi bir komisyon toplantısında bulunacağın yeri sana dar ederiz. Aklını başına topla, bir atanmış olarak atanmışların sahip olması gerektiği yetki sınırları içinde kal ve sana Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bürokratlarına yakışacak terbiye sınırları içinde kal. Aksi durum Cumhuriyet Halk Partisi'nin kırmızı çizgisidir. Bir laf söylenecekse AK Parti'nin seçilmişleri söyler. Muhataplarımız söyler, cevaplarını alırlar. İçişleri Bakan Yardımcısından ayar alacak milletvekilimiz yoktur. Bunu yapanın alnını karışlarız. Muhterem İnce'nin de karışlanacak alnının çok zor olmadığını hepimiz biliriz. Tanırız kendisini. Sayın basın mensupları, şu sıralar tüm dünyanın gözü önünde ve tüm dünyanın gözünün döndüğü bir coğrafya var. Türkiye açısından kritik bir ülke olan Afganistan. Ankara hükümeti ile ulusal kurtuluş mücadelemizin daha başlangıcında 1 Mart 1921'de ittifak anlaşması imzalamış, Mustafa Kemal Atatürk'le Emanullah Han arasındaki kişisel dostluk, iki toplumun, iki ülkenin geleceklerinin ortaklaştırılması, çağdaşlığa doğru yürümede, bilimselliğe doğru yürümede iki ülkenin birbirine destek olması ve Afganistan'ın Türkiye'yi örnek alması sonucunu doğurmuştur.
Cumhuriyetimizin kurucusu, partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Afganistan'a duyduğu önemi oraya atadığı büyükelçilerle göstermiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleneğinde, hatta Osmanlı'dan gelen devlet geleneğinde büyükelçiler öyle partizanları, partinin eski milletvekillerini, milletvekillerinin eşlerini atayarak olmuyordu. Bir ülkeye gösterdiğiniz nezaket ve o ülkeye duyduğunuz güven ya da ilişkilere verdiğiniz önem büyükelçilerin kalitesiyle belliydi. Atatürk, Medine kahramanı Fahrettin Paşa, hani çöl kaplanı denen, Medine kaplanı denen Fahrettin Paşa'yı atadı Afganistan'a. Atatürk, Milli Eğitim Bakanlığı görevi de yapmış, Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli görevler üstlenmiş Yusuf Hikmet Bayur'u Afganistan Büyükelçisi olarak görevlendirdi. Yine yazar, siyasetçi ve çok önemli bir diplomat olan Memduh Şevket Esendal Atatürk döneminin Afganistan Büyükelçileriydi. Genç devletimiz geri bırakılmış Anadolu halkı gibi Afgan halkının geri bırakılmasının, cahil bırakılmasının nelere Afganistan için ve komşusu bizler için nelere mal olabileceğini biliyordu ve ona göre davrandı. Atatürk ile Emanullah Han birlikte hareket ettiler ve bir modernleşme hikayesini birlikte yazmaya çalıştılar.